Günaydın arkadaşlar. Good morning. Nasılsınız? Nihayet uyandım. Biraz geç uyandım. Duş falan derken anca kendime gelebildim. Hala henüz kahvaltı yapmadım. Sadece üç tane bisküvi vardı. Onları yedim. Dünden çok yorulmuşum. Sabahın köründe kalktığım için saat beşte kalktım. beşten de önce kalktım hatta. beşe on falan vardı kalktım. Ve bütün gün çok yorucu geçti. Dün de burada hostelde bir sürü yeni arkadaşlarla tanıştım ve onlarla sürekli sohbet. Arjantinli iki, bir çiftle tanıştım. Onlarla sohbet ettik. Daha sonra e, Amerikalı iki arkadaşla tanıştım. Böyle şimdi ben de Barselona sokaklarında böyle rastgele yürüyorum. Bakalım yol nereye çıkaracak. Şöyle gidiyorum ben şu tarafa doğru. Bakın size Barcelona'da market fiyatlarından örnekler göstereceğim. Şu anda Barcelona'da bir caddede Aldi marketteyim ve bunu fiyatları şimdi size gösteriyorum. Evet, yumurta fiyatları bakın, onlu yumurta iki doksan beş. Şunlar. Şu dört doksan dokuza var. yirmi dörtlü. Bakın yirmi dörtlü fiyatı dört doksan dokuz. Çeşit çeşit var. Şurada dört yetmiş beşe yine şu alttaki yirmi dörtlü yumurtaların fiyatı dört yetmiş beş. Fiyat burada. on ikili yumurta var. Şunlar. Fiyatı iki seksen. iki seksen euro. Yine şurada hemen yanında iki altmışa on ikili yumurta. Bakınız et fiyatlarına örnek. Şu gördüğünüz cillop gibi et şöyle güzel fileto, fileto olarak kesilmiş. Kilogram fiyatı on yedi altmış beş. Bunun fiyatı, e, yedi doksan dörtmüş, sekiz euro de. Yani kilogramının fiyatı kaça geliyor arkadaşlar? sekiz yüz otuz lira kilogram fiyatı T L olarak. Bizdeki fiyatlarla karşılaştırabilirsiniz. Yani bu da güzel bir etten örnek veriyorum bakın. Bakın kıyma var burada. Kıyma gördüğünüz gibi indirimdeymiş. Kilogram fiyatı sekiz otuz sekiz. dört on dokuz. Bunlar yarım kilo. Yarım kilosunun fiyatı ama kilogram fiyatı sekiz otuz sekiz. Yani dört yüz lira civarı. Bakın tavuk da göstereyim. Şu gördüğünüz bakın tavuk bir nokta doksan yedi, yani iki kilo geliyor. Fiyatı altı kırk iki. altı virgül kırk iki euro.
Geçti sabır ile bekleme, hareket et, harekete geç, bakma ileriye geriye. Hayat harika bir hediye, düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.